Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda genel olarak sakin bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. A B D vadeleri hafif ekside, Asya'da ise karışık bir seyir var. Dün önemli bir gündü. Ee, Borsa İstanbul bir önceki e, günkü yaşadığı sert satışın e, önemli bir kısmını geri aldı. E, haber akışı tabii ki gün içinde kuvvetliydi. Ama baktığımızda güne e, salı günkü sert satıştan sonra yine zayıf başlamıştık açıkçası. E, öğleden sonra ise çok kuvvetli bir toparlanma oldu. Burada baktığımızda e, piyasada ağırlığı olan bir e, yabancı kurumun e, öğlene kadar eksi beş yüz milyon T L'ler satışta olduğunu görürken günü bir nokta yedi milyar alışla kapadı. Yani dönüp iki nokta iki milyarlık kuvvetli bir alışla kapadı. Dün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez bölgesinde yaptığı gezinin son günüydü ve aslında e, gün içinde e, bazı haberlerin e, piyasada dolaşıyor olması da, yani onların aslında gördüğümüzde açıklanan e, anlaşmalardan herhangi birisinde bir doğruluk ya da elle tutulur bir tarafı yok ama işte Turkcell ve Türk Telekom'un ilgili anlaşmalar e, imzalanmasından, Petkim'in e, Saudi Ar- e, Suudi Arabistan'ın ve dünyanın en büyük petrokimya şirketleri SABİK'in ilgilenmesine kadar birçok hikaye tabii ki e, piyasada böyle momentum olduğu zaman insanların inanmak isteyeceği konular haline geliyor ama e, dün bir defa daha gördük, e, borsaya ilgi devam ediyor. Dün e, Körfez bölgesinden çıkan <clears throat> e, aslında gezilen üç ülkeden e, Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir tek elle tutulur e, ve e, rakam ifade eden bir e, açıklamalar geldi. E, burada e, elli nokta yedi milyar dolarlık e, bir e, çoğunluğu Memorandum of Understanding, yani mutabakat zaptı e, kabul edebileceğimiz birçok o, sektörde e, savunmadan enerjiye, özellikle yenilenebilir enerjiye, e, sağlık e, gibi e, birçok konuda e, bir e, uzlaşı belgeleri imzalandığını görüyoruz. E, bu rakamın içinde bir tek e, sekiz buçuk milyar dolarlık Bir deprem finansman bonosuna e, Birleşik Arap Emirlikleri e, devlet fonunun destek vereceğini görüyoruz. Bu önemli. Bu para dediğim gibi spesifik olarak bizim bu seneki bütçemize önemli bir katkısı olur. Kabaca iki yüz on milyar T L, hatırlayacaksınız bir nokta bir trilyonluk ek bir bütçe kabul edildi Temmuz başında. Bunun için birçok yeni vergi zammı yapılmıştı. Buna rağmen o bütçede açık kalma ihtimali bence vardı. Açıkçası her, ben de dahil yeni bir takım vergilerin gelmesi gerektiğini, gerekebileceğini düşünüyordum. Bence bu biraz o riski ortadan kaldırıyor. Yani bütçeye girecek bir para diğer konulardaki, yani geri kalan kırk milyar liralık rakam diyelim, e, nelerden oluşuyor, neye göre hesaplanmış, e, onu tam olarak bilmiyoruz. E, ama e, bu önemli ve uzun zamandır kötü ilişkilerimizin olduğu bir ülkeyle bu kadar çabuk bir şekilde bu noktaya gelebilmiş olmamız iyi. Tabii ki bu e, önümüzdeki dönem içinde bu bahsedilen, anlaşılan mutabaka uzlaşı belgelerinden e, bir takım e, el sonuçlandırılabilecek e, ekonomik olarak e, bir ifadesi olan anlaşmalar da geliyor olabilir. E, dün bu haber sonrası kur pozitif bir tepki verdi. E, yirmi altı yetmişin altına kadar geriledi ama şimdi baktığımızda yirmi altı seksen altı seviyesinde e, tekrar e, C D S'lere baktığımızda ise C D S'lerde henüz bir tepki yok e, açıkçası. E, dünle bugünün kotasyonlarında bir farklılık yok. dört yüz elli iki elli dokuz e, bid-ask e, aralığında genel olarak e, trade ediyor. E, sabah uzak doğu e, ilk kotasyonlarından. E, ben burada e, ki rakamın aşağıya doğru gelmesinin e, özellikle Türk, Türkiye risk algısı açısından pozitif olacağını ve tüm varlık fiyatlarına da destek olacağını düşünüyorum. E, bugünün asıl önemli konusu e, Merkez Bankası Para Piyasası Politikası Kurulu toplantısı saat ikide. E, bizim beklentimiz üç yüz baz puan arttırarak yüzde on sekize çıkarması. E, piyasada ise iki yüz elli ile beş yüz baz puan arasında bir beklenti var. yüzde yirmiye kadar çıkarabileceği. Bunu görüyor olacağız. Tabii ki yüzde yirminin altında kalması kurun biraz daha hareket edip etmeyeceği konusunda bize önemli bir işaret veriyor olacak. Hatırlayacaksınız bir önceki toplantıda daha yüksek bir beklenti vardı. yüzde on beşte kadar yükseltince Merkez Bankası, ondan sonra T L'nin değer kaybı biraz hızlanmıştı.
Ben ama bugün çok agresif olacağını açıkçası düşünmüyorum. E, Merkez Bankası doğru adımları atsa da piyasadaki e, faizlerdeki e, karışıklık hala devam ediyor. Birbirinden e, uzak e, oranlar e, hala devam ediyor baktığımızda. Kredi faizlerinde genel olarak bir yükselme var. E, ama mevduat faizlerinde e, önemli düşüşler var açıkçası. Bu da son dönemde T L'nin değer kaybetmesinde önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü hem Mayıs hem de Haziran ayı içinde özellikle K K M yapan mevduat sahipleri için oldukça cazip oranlar vardı. Şu anda bu oranların yüzde otuz beş ve altına geldiğini görüyoruz. Bu oranlar yüzde kırk beş hatta ellilere kadar yükselmişti Haziran ayı içerisinde. T L faizlerinin düşük kalması tabii ki genel olarak para girişi zayıfladığında o Merkez Bankası'nın da döviz satış tarafında olduğunu görmüyoruz. Bir tek bir dün dört yüz milyon dolarlık bir satışı var benim gördüğüm pozisyondan e, izlediğim kadarıyla. Onun dışında genelde son bir buçuk aydır e, alış tarafında ya da en azından satış tarafında olmuyordu. Gelen dövizleri e, biriktirmeye devam ediyordu. E, kur tarafında önemli olacak ama ben kurun biraz e, bu yaz döneminde buralarda stabilize e, olacağını düşünüyorum açıkçası. E, ama e, burada yakından takip etmemize önemli olan e, konu burada kredi büyümesi, kredi büyümesindeki e, yavaşlık bence endişe verici. Özellikle ticari taraftaki T L krediler e, hem Mayıs ayında hem Haziran ayında nominal olarak e, küçüldükten sonra Temmuz ayında da daralmaya devam ediyor. Yani en azından enflasyon kadar büyümesini beklersiniz. E, ama nominal daralma e, çok iyiye işaret değil. Piyasadaki bu T L bollaşmasına rağmen e, bankaların çok iştahlı olmadığını e, gösteriyor. Özellikle özel sektör e, bankalarının. E, bu da yavaşlamayı aslında tetikleyici faktörlerden bir tanesi. E, faiz oranı e, <clears throat> para politikasında önemli bir araçken tabii ki kredi e, hacmi büyümesi de aslında e, indirekt olarak kullanılabilecek efektif yön, e, yöntemlerden bir tanesi. E, buradaki ama tabii e, faizden daha hızlı bir şekilde e, ekonomik daralmaya e, sebep olabilecek bir faktör. E, o yüzden e, önemli. E, bugün e, bakacağız Merkez Bankası nasıl bir adımda devam ediyor e, olacak. E, bugün ayrıca e, ilk e, benim gördüğüm bir ikinci çeyrek sonucu gelmiş Çan Termik Santrali. Cemal de baktıysa eğer yorumlarını yapar ama Çan benim oldukça zayıf bir bilanço olarak gözüme çarptı. Ee, geçen seneden bu yana olan faiz <clears throat> enflasyona rağmen neredeyse cirosu geçtiğimiz seneye göre hiç büyümemiş gözüküyor. Buradaki fiyatlamaların, enerji fiyatlarındaki düşüşlerin etkisinin olduğunu ben düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
Arkadaşlar günaydın. Ee, bugün e, birazdan hatta sizle <clears throat> strateji e, raporumuzu paylaşacağız. Ee, burada makro tahminlerimizi daha önce bir revize etmiştik. O makro tahminler ışığında tabii ki ikinci çeyrek e, gelişmelerinde göz önüne alarak şirketlerle ilgili beklentilerimizi, öngörülerimizi ve hedef fiyatlarımızı e, güncelledik. E, buna göre de yeni e, endeks, on iki aylık endeks hedefimiz sekiz bin dört yüzü işaret ediyor. Daha önce altı bin sekiz yüzdü bizim on iki aylık hedefimiz ve metodoloji, metodoloji olarak her üç ayda bir yaptığımız bizim en geç tabii ki e, dönemle birlikte makro tahminler ışığında, gelişmeler ışığında hep önümüzdeki on iki ayı e, ölçmeye çalışıyoruz. Yani bakış açısını daha doğrusu. Ve burada da hisse hedefleri üzerinden bir e, tüme varım yapıyoruz. Tabii ki bu bütün endeksin tamamını göstermemekle birlikte bize bir yön gösterme maksatlı bir metrik olarak düşünün. E, bunu tabii merak eden arkadaşlarımız vardı. Bir daha tekrar ediyorum. E, yüzde yirmi üçlük bir ş-, şey revizyon yapmış olduk. altı bin sekiz yüzden dört bin sekiz yüze. E, bu da yüzde yirmi yedilik bir yukarı işaret etmektedir. Yine rapor içerisinde o göreceksiniz ki, e, genel anlamda büyüme bankacılık dışından gelecek diye varsayıyoruz bu yıl, önümüzdeki yılda. E, ve şu anda bizim yine tahminlerimize göre bankaların iki bin yirmi üç F K'sı üç nokta üç, banka dışı sektörlerin sekiz nokta bir ve piyasanın da beş nokta sekiz.
Ve yine şunu söyleyelim, iki bin yirmi üçte çok büyüme beklemiyoruz şeklinde bir varsayım üzerineydi bu. E, ama iki bin yirmi dörtte daha hızlı bir büyüme söz konusu olabilecek. E, tabii ki şu anda enflasyon bizim tahminleri oluşturduğumuzdan sonra daha yüksek olma potansiyeli çıktı ortaya. E, bir ne yazık ki. E, e, bizim iki bin yirmi üç için enflasyon beklentimiz yıl sonu için elli dört, ortalama kırk sekiz. Şimdi tabii ki son dönemde Ö T V zamları bunu yukarı doğru risk oluşturmakla birlikte şimdilik bizim beklentimiz yüzde elli dört, enflasyon beklentimiz, dolar T L beklentimiz yıl sonu itibariyle yirmi dokuz seksen sekiz yani otuz T L. Eylül sonu itibariyle de yirmi yedi T L civarında bir durum. Euro dolar parite tahminimizde bir nokta on. Şu anda Euro dolar paritesi bir nokta on ikilerde seyrediyor. Bu, bu arada bir nokta on iki olması genelde bizim ihracatçılarımız için olumludur. Bunun da altını çizeyim. Top picklerimizde değişiklik var mı? Hayır. Henüz yok. Şu an için yine B İ M yüzde kırk sekiz potansiyel, Coca-Cola yüzde otuz sekiz potansiyel, Migros yüzde otuz dört potansiyel, Şişecam yüzde yirmi sekiz potansiyel, T A V yüzde kırk dört yukarı potansiyel, Turkcell yüzde kırk bir potansiyel ve Tofaş elli bir potansiyel, yüzde elli bir. Yani <clears throat> ortalamada borsa için yüzde yirmi yedilik bir yukarı potansiyeli görürken top picklerimizde en beğendiğimiz hisselerde yirmi sekiz ila ellilik bir yukarı potansiyel görüyoruz mevcut çarpanlarımızla ve beklentilerimizle. Yani tabii ki geçen dönemlerdeki kadar çok çok yüksek yukarı potansiyel olmamakla birlikte aşağı yukarı riskleri düşündüğümüz zaman ve Türkiye'nin bu son dönemdeki gelişmelerle birlikte C D S'lerin düşme potansiyeli ya da finansman ihtiyacı ile ilgili oluşan daha pozitif ortam de, e, nedeniyle aslında iki bin yirmi dörtte eğer aşı tutarsa, e, yine iki bin dört çarpanlarıyla da baktığımızda yukarı potansiyellerin, e, artarak devam etme olasılığı var. Tabii ki risklerimiz de var. Riskler deprem sonrası yaşananlar, e, ve tabii ki, e, mali açıklar ve cari açık gibi konular. E, bunlar da önümüzdeki dönemde gündemde olacaktır. Ama şimdilik biz, e, daha yapıcı olmaya <clears throat> ama bu yap-, yapıcı olma sürecinde de seçici olmaya devam ediyor olacağız. Ee, yine raporda göreceksiniz bunu, hem internet sitemizde e, göreceksiniz hem de müşteri temsilcilerinden ulaşabilir e, arkadaşlar da. Ee, bazı yani top picklerde en beğendiğimiz hisselerde değişiklik yapmamakla birlikte bazı şirketlerde revizyonlara gittik. <clears throat> Örnek Aselsan, piyasa beklentisi, bekle, piyasaya paralel bir öngörümüz varken bunu endeks üzerine getirdik. Yani ala çektik diyelim. Doğuş Otomotiv'i de her ne kadar Doğuş Otomotiv'de hep şüphelerimiz şöyle oluyordu. Acaba iç piyasa düşecek mi? Ama görüyoruz ki rakamlarını düşse dahi eğer katastrofik bir düş, düşüş olma, olmuyorsa normalizasyon sürecinde bile sanki son mevcut yapısıyla birlikte ki ciddi bir araç parkı var. <clears throat> Bunların servis ihtiyaçları var. Yani pazarın zaman zaman yavaşlamasında bile e, daha iyi durumda olacağını e, görüyoruz. O nedenle Doğuş Otomotiv'i tuttan ala çekiyoruz. Ford Otosan, <clears throat> o da bizim daha önce al tavsiyemiz olan şirket. Orada biraz daha yukarı potansiyeli sınırlı gördüğümüz için tuta çekiyoruz. Yani otomotivde Doğaç'ı e, ala, Ford'u tuta çekiyoruz. Tabii ki zor bir tavsiye bu. Yani içinde bulunduğumuz konjonktürde biraz ters gibi gelebilir. Ford Otosan çünkü her zaman yukarı gider. Ama şu konjonktürde değerlemeleri göz önüne aldığımızda e, şu anda e, işler çok kötü gitmeye bırakın. Yani e, risk durumlarını bile göz önüne aldığımızda e, Doğuş'ta biraz potansiyel gördüğümüzü. Bu da sadece ikinci çeyrek değil, üç dörtte de şimdilik görünümün daha iyi olmasından kaynaklanıyor. E, ayrıca bir değişiklik daha yaptık. T S K B için sat tavsiyemiz vardı. Bunu tuta çektik. Bunu da yine raporun detaylarında göreceksiniz. Aslında şu mevcut durumda büyük bankaların yanında işte daha küçük bankalarda en e, kendisini iyi noktaya koymuş ve yüksek işte T L funding e, ya da fonlama şeyinde durumunda e, ortamından daha az etkilendiğini görüyoruz. E, döviz kredi kullanabilmesi gibi de bazı pozitif yanları söz konusu. <clears throat> Bankalardan Akbank'ı da e, aldan tuta çekiyoruz. Bu da yine Ford Otosan gibi biraz daha işte olumlu beklentilerin yansıması bundan kaynaklanıyor. Yani özetleyecek olursak yeniden çok e, hızlıca şunu söyleyebiliriz. De, raporda detaylarını göreceksiniz. Endeks hedefimizi sekiz bin dört yüze çekiyoruz. altı bin sekiz yüzü daha önce. yüzde yirmi yedi yukarı potansiyel. Dolar yıl sonu tahminimiz yirmi dokuz seksen sekiz. Euro dolar tahminimiz bakıyorum otuz iki nokta seksen yedi şeklinde. Parite bir on yine. En beğendiğimiz hisseler B İ M, Coca-Cola, Migros, Şişecam, T A V, Turkcell ve Tofaş. Onun dışında yine raporun detaylarında göreceksiniz. Bazı genel tavsiyelerimizi de gözden geçirdik. Üç şirketi reytingini ala çekti, yukarıya çektik diyeyim. Aselsan, Doğuş Otomotiv, bunları tuttan ala çektik. T S K B'yi de sattan tuta çektik. Aşağı doğru revizyon ise son dönemde de iyi performans göstermiş olup biraz daha düşük, e, yukarı potansiyeli gördüğümüz Akbank ve Ford Otosan. Şu ortamda tabii ki bu gelişmeleri göreceğiz, izleyeceğiz ama gözümüz yine para politikasında olacak. Buradaki güven olayı devam edecek mi? İkincisi yabancı para girişi olacak mı? Ve ekonomik aktivitelerde özellikle cari açığın azaltılması yönünde gelişmeler olacak mı? Burada tabii ki konjonktüre ve yurt dışındaki gelişmelere de bağlı. Yine şunu da ekleyeyim. Ee, kar sezonuna giriyoruz. Bugün Çan Termik Santrali geldi. Orada şunu görüyoruz. Orada biraz üretim kaybı da vardı. Bir de enerji sektörleri geçen yıla göre daha aşağıda başladı. Yani ciro kaybı var ama bu biraz da volüm tarafından da e, fiyat tarafından da anladığımız kadarıyla. Ve kur farkı aslında ki yüksek borçları ODAŞ'ta da göreceğiz bunu. Kur farkı e, yarattığı karı götürmüş diyelim, operasyonel karı. <clears throat> Ama bir süredir de zaten bu şirket hisseleri biraz şişik gibiydi, hatırlarsınız. Uzun süredir de endeksin altında getiri geliyor. Dün biraz herhalde e, hızlı performans gösterdi ama bu sonuçlara tepkisini yani çok sürpriz olmadı. ODAŞ açısından dediğim gibi orada da kur farkı olacak. Yani şimdilik sanki negatiflikler onlarda yansıdı. Ee, ama yine de ilk bakarsanız tabii ki ilk bakışta olumsuz e, görünebilir. Bugün dedim paylaşacağız raporu. Yarından itibaren Arçelik'le birlikte sezon başlıyor. Ee, Arçelik'in sonuçları, operasyonlar fena değil ama yine orada bu kurlar vesaire buralardan biraz baskı altında kalacağını görüyoruz. Yine raporda göreceksiniz yorumlarımızı da. Orayı da çok özetlersem, otomotivciler iyi, Hava Yolları iyi gelecek. Petkim kötü bekliyoruz. Turkcell altını çizeyim. Turkcell, Türk Telekom, e, Turkcell lehine daha görüyoruz. Yani kur farkı olayını daha iyi yönettiklerini düşünüyoruz. Ülker yine zarar açıklayacaktır. Büyük zarar olabilir. Coca-Cola hafif olumlu. BİM Migros olumlu. Bizim Top'tan zarar çıkacak. Olumsuz. Arçelik'i yine ben olumsuz değerlendiriyorum açıkçası. Yani e, net kar anlamında çok yüksek bir rakam değil. Şişe nötr, Tekfen nötr. Aselsan'ı daha pozitif olarak değerlendiriyoruz. Ereğli'yi de yine olumsuz bir sonuç alacağını düşünüyoruz. Akbank olumlu, Garanti nötr, Halk Bankası ve Vakıfbank, kamu bankaların daha negatif olacağını düşünüyoruz karlılık olarak. Yine altını çizmek gerekirse pozitif kar beklentisi olarak göze çarpan Akbank ve T S K B, T S K B'de küçük bankalar kategorisinde düşünülebilir. Böyle uzun bir özet yaptık ama lütfen e, buradaki rakamları özellikle bizim revizyonlarımıza falan takip edin. E, oradan e, sizler için katma değeri olan bilgiler oluşacaktır. Ayrıca daha küçük hisseler, yani tam full coverage'ımızda olmayan şirketlerle ilgili de e, ihtiyaca göre e, sizlere yardım etmeye çalışacağız. Özellikle araştırma e, ürünleri içinde müşteri temsilcileri ya da satış temsilcileri aracılığıyla da bizlere ulaşabilirsiniz. E, o yolla da e, her türlü soruya, özellikle müşterilerimizin sorularına cevap vermeye çalışacağız. Son bir hatırlatma yine, halka arz süreci başladı. Yine bir devam ediyor aslında. Burada Atakey halka arzı var. Ee, bizim Ata Holding grup şirketi olan bir şirket. Ee, bununla ilgili olarak zaten dün de biraz şey paylaştık. Şu andaki birçok borsadaki yapılan halka arza göre daha içimizin sinebileceği bir halka arz olarak düşünülebilir. Tabii ki artı eksi yönleri düşünülebilir ama genel anlamda e, burada ileride şu yaparsak, e, nasıl diyeyim, e, ileride işte Tab Gıda ile ilgili gelişmeler olsun, e, bu sektördeki patates sektöründeki donma, donmuş patatesteki sektöründeki entegrasyonunu düşündüğünüz zaman aslında gıdanın da çok kaçınılmaz önemli bir unsur olduğunu düşündüğünüzde aslında ilginin olabileceğini e, düşünüyoruz e, açıkçası. E, bunu da ifade edeyim. Bir de e, bu halka arzdan kırk milyon dolarlık bir e, fon yaratılması düşünüyor. Bunun otuz bir milyon doları e, şirketin içine girecek ve daha sonraki dönemlerde muhtemelen işletme sermayesi, yatırım gibi konularda kullanılacak. Ee, sanırım şu anda bir haber geldi e, şeyle ilgili, Aksa Enerji ile ilgili olarak. E, burada da şöyle bir haber var. Aksa Enerji Üretim ile Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu arasında K K T C'de bulunan Aksa Enerji'nin, Aksa Enerji'ye ait Kaleci Kombine Çevrim Akaryakıt Santrali'nin K İ P, yani işte Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu kiralanması hizmet alımı yoluyla işletilmesi konusunda A B D doları bazlı on beş yıl süreli kiralama işletme sözleşmesi imzalanmıştır diyor. Buradaki şunu da görüyoruz. Kıbrıs'ta zaten bir şeyi var. Ee, bir bazı yatırımları var Kuzey Kıbrıs'ta. Bu çevrim santralde otuz beş megawattlık e, bir sanırım bir artırım yapılacak. Bu ne demektir? Aslında bir süredir Aksa Enerji yurt dışında daha çok fırsatlar kolluyordu. Evet, yurt içinde de yenilenebilir enerji anlamında bazı girişimleri vardı. E, açıkçası bu şeyleri ilk etapta olumlu bir tema olarak düşünebiliriz. Çünkü uzun süreli bir anlaşma yapıyor ve yurt dışında. Ama tabii ki şirketle konuştuktan sonra e, daha detaylı konuşabiliriz. Yine hep Aksa Enerji'de bahsettiğimiz şunu söylüyoruz. E, dolar pozisyonu kuvvetli, yani yabancı para pozisyonu. Evet, şu anda Cante'de de gördüğümüz gibi iç piyasa o kadar güçlü değil ama e, Aksa Enerji'nin özelliği biraz daha yurt dışı ağırlıklı ve oradan kar yaratıyor. İçeride de tabii ki e, ne olursa olsun işte santraller e, stratejik e, ürün şeyler, özelliği olan konular. E, bu bağlamda da yani enerji deyince yine Aksa gibi şirketler aklımıza geliyor, Galata Wind. Ama daha sonra bu konuda zaten Berk üzerinde çalışıyor olacak. Enerji sektörünü yakından şey yapıp e, hazır şu anda enerji hisseleri geri durumdayken ileriye dönük olarak e, belki de fırsatlar göreceğiz. E, biraz uzun özet oldu ama e, bugün için gerekliydi. E, bu daha sonra YouTube yayını olarak da olacağı için e, geri dönüp de bakılıp e, takip edebilecek bir noktada. E, şu noktada bir sorular varsa e, soruları alalım ya da yorumlarınız varsa buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.